Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Evet hayır oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu TikTok'ta ve YouTube'da oynadım. Bakalım mahalle çocuklarıyla şimdi evet hayır oynayacağız. Herkesin 3 dakika zamanı olacak. Bakalım 3 dakika içinde evet hayır dedirtebilecek miyiz? İlk yarışmacımızı başlıyoruz. Gel. İlk yarışmacımız, isminizi öğrenebilir miyim?
Onur.
Onur. Heyecanlı mısın?
Heyecanlı.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlı.
Kaça gidiyorsun?
6.
6. sınıf.
6.
6. sınıf orta 1 mi oluyor?
Orta 2 oluyor.
Orta 2 oluyor.
Orta 12 yaşında.
12 yaşında mısın? 12 yaşındasın.
12.
Nereden katılıyorsun?
Kocaeli.
Burası Kocaeli mi?
Evet.
Evet dedi ve kaybetti. Evet dedi ve kaybetti. Şimdi ikinci yarışmacımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Sesim biraz gür çıksın.
İyiyim.
Beni duyuyor musun?
Evet.
Evet dedi ve bu da kaybetti.
Güzel.
Evet, yeni yarışmacımız geliyor. Evet, yeni yarışmacımız Emre. Emre mi?
Emre.
Emre. Kaç yaşındasın?
13.
13 yaşındasın.
13.
En çok kimi seviyorsun?
Arkadaşımı.
Arkadaşını. Aileni seviyor musun?
Evet.
Evet dedi ve bu da gitti. Evet, yeni yarışmacımız. Yeni yarışmacı. Sıradaki. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsun?
Burada.
Buradan. Burası neresi?
Bizim mahalle.
Bizim mahalle neresi? Kocaeli mi?
Evet.
Evet dedi ve Kocaeli. Şu an herkes evet dedi. Bakalım Ela'ya evet, hayır, aynen dedirtebilecek miyiz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz gür sesle konuşabilir misin?
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsun?
Kocaeli'de.
Burası Kocaeli mi?
Kocaeli.
Bizi izliyor musun?
İzliyorum.
YouTube kanalımıza abone misin?
Aboneyim.
TikTok kanalına abone misin?
Aboneyim.
Seviyor musun bizi?
Seviyorum.
Biz de video çekmekten memnun musun?
Memnunum.
Kameraya bakar mısın?
Tamam.
Sesimi duyuyor musun?
Evet.
Evet dedi ve kaybetti. Evet arkadaşlar, yeni yarışmacımız geldi. Mahallede çocuklarla evet hayır oynuyoruz. Şimdi yarışmacımız Lütfücan.
Lütfücan. Evet.
Evet dedi. Saniyesinde evet dedi. Evet arkadaşlar, yeni yarışmacımız geldi. Şimdi kimle beraberiz?
Nazlı'yla berabersiniz.
Nazlı ile berabersiniz. Nazlı Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Daha önce böyle bir oyun oynamış mıydınız?
Oynamıştım.
Kimle oynamıştın?
Arkadaşlarım.
Başarılı mısın?
Başarılıyım.
Kazanmış mıydın?
Kazanmıştım.
Ne dememiştin? Yani bizim oynadığımız oyunu biliyor musun?
Evet biliyorum.
Evet dedi. Evet dedi.
Yeni yarışmacımız Mehmet Polat birinci. Bakalım Mehmet Polat birinci kazanacak mı? Ben bu oyunu oynuyordum TikTokerlerle, TikTok'taki takipçilerimle, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sen oynamış mıydın?
Oynamıştım.
İzlemiştin ama değil mi?
İzlemiştim.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Sen bir TikToker misin?
TikToker değilim.
Nesin?
Hiçbir şey.
Öğrenci misin?
Öğrenciyim.
3. sınıfa mı gidiyorsun?
3. sınıfa gitmiyorum. 2'ye gidiyorum.
2'ye mi gidiyorsun?
2'ye gidiyorum.
Sen PUBG oynamayı biliyor musun?
Biliyorum.
Babanı seviyor musun?
Seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
9 yaşında mısın?
9 yaşındayım.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Gidiyorsun. Nereye? Evet dedi. Evet dedi ve Polat da kaybetti. Son sahne Sudenaz.
Selamünaleyküm.
Önce ne söylemek istersin?
Ve ana aleykümselam.
Arkadaşlar ben kazanacağım çünkü evet hayır oyununu çok iyi biliyorum. Babam beni bir kere oynatmıştı yani beni gene izlemedi.
Evet arkadaşlar, Sudenaz'ı güçlü rakip arkadaşlar. Bakalım Sudenaz'da kazanabilecek miyim? Daha önce TikTok'ta çocuklarla evet hayır oynarken Sudenaz kazanmıştı. Bakalım Sudenaz'a evet ya da hayır dedirtebilecek miyim? Merhaba Sudenaz Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben şu an buradayım.
Yani göreviniz ne, öğrenci mi?
Öğrenci değil. Şu an ben buradayım. Yani öğrenciyim.
Siz öğrenci misiniz? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
4'e gidiyorum biliyorsun zaten baba.
Yani ben bilmem, ben sizi tanımıyorum. Daha önce bu oyunu oynamış mıydınız?
Oynadım.
Kimle oynamıştınız?
Senle oynadım.
Benle mi oynadın?
Senle oynadım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
En çok hangi oyun oynuyorsun?
PUBG.
Roblox oynuyor musun?
Oynuyorum.
Çok iyi biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyorsun.
Biliyorum.
Buraya taşındığına memnun musun?
Memnunum.
Arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum.
Siz 13 yaşında mıydın?
13 değil. 10 yaşındayım.
10 yaşındasın.
10 yaşındayım.
Brawl Stars'ı seviyor musun?
Sevmiyorum.
Roblox seviyorsun.
Seviyorum. Seviyorum.
Emin misin?
Eminim. <laughs> Eminim.
Emin misin?
Eminim.
Benim sesimi duyabiliyor musun?
Duyuyorum.
3 dakika oldu mu?
Bir dakika oldu.
Oo, bir dakika oldu. Bir dakika olmuş. Duydun mu?
Duydum.
Seri cevap istiyorum, tamam mı?
Anlamadım.
Seri cevaplar istiyorum.
Tamam.
Biz ne oyun oynuyoruz?
Biz şu an yarışıyoruz. Evet.
Evet dedi.
Ama
Hı hı.
Oynamayan bir tek bu var. Bakalım bu kazanacak mı? Bu dediğim ismi nedir acaba? İsminiz nedir?
Yunus Emre.
Yunus Emre. Yunus Emre.
Evet.
Evet dedi.
Ya.
Bu da kaybetti.
Ben yaptım.
Bitti. Bitti. Bitti yok. Bitti bitti.
Benimki bir dakikaya geçti.
Evet arkadaşlar. Evet hayırı kimse kazanamadı. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizimle evet hayır oynamak istiyorsanız TikTok kanalıma abone olun. Fenomen Ailesi arkadaşlar. Orada canlı yayın alacağım size arkadaşlar. Evet hayır oynayacağım sizlerle. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğlenceli videolar gelecek. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açın.